Ritüelinden sonra az sonra ne yapacağız? Damat tıraş oldu. Şimdi gelin ne yapıyor? Gelin kuaföre gidiyor. Kuaförde giyindi, süslendi. Kız evinde bizi bekliyor. Gelin gider, kuaföre gider de berber tıraş olmaz mı? Şimdi biz de berberi güzelleştirdik. Berber diyorum, çok affedersiniz. Damat tıraş olmaz mı? Biz de damadı şimdi tıraş ettik. Birazdan gelin evine çıkacağız. Evet, gelin evi hemen 50 metre üst tarafta, yukarıda hep birlikte gelin evine çıkacağız. Allah'ım.
Anasının bir tane kuzusu. Kızımız da güzel, oğlumuz da güzel. Allah mutlu mesut etsin. Gel kızım bakayım yanıma.
Evet, şimdi bu ritüelden sonra şimdi az sonra kına yakma merasimi de gerçekleşecek ve hemen bel bağlama, kuşak merasimi olacak. Şimdi neden kına yakılıyor? Hani çok eskiden beri gelinler kendi evlerine feda olsunlar, kendi evlerinde mutlu olsunlar, kötü ruhlardan korunsunlar diye geline kına yakılır. Hani askere giden evladımızı da kına yakar da göndeririz ya, bu vatana feda olsun diye. İşte bizim nazlı gelinimiz bugün yuvadan uçup gidecek, kendisine kınası yakılacak efendim şimdi babası tarafından da kuşak bağlanacak. Evet, genellikle yurdumuzun değişik yerlerinde kırmızı kuşak, bazen yeşil kuşak da bağlandığı oluyor. Ama bizim Muğla'da genellikle kırmızı kuşak bağlanıyor. Gelinin babası kırmızı kuşağı bağlıyor. Evet, üç defa, üç defa dolayarak geçiriyor. Evet, evet. Alkış.
Şeker aşağıda.
Evet, aşağıya iniyoruz. Aşağı.
Vallahi boğulacaksınız hepiniz. Bismillahirrahmanirrahim.
Sayın Didem Baka hanımefendi, yanınızda bulunan Halit Güneş beyefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi iradenizle kendinizi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Halit Güneş Beyefendi, yanınızda bulunan Didem Baka Hanımefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi iradenizle kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Her iki aileye de hayırlı uğurlu olsun. Nikah merasim sona erdi. Şimdi hepinize iyi günler.
Muğla'da yaklaşık 18 yıldır Hayalhane 2 oyunculuğuyla gösterilere çıkıyorum. Son 2 senede doğaçlama gösterileri yapıyoruz çeşitli mekanlarda. Didem de o mekana seyirci olarak gelmişti. Tabii o zamanlar çok bir muhabbetimiz yoktu. Hani ben sahnedeydim, o seyirciydi. İster istemez muhabbet edemiyorduk ama ikinci Geleneksel Düğün Yemekleri Festivali oldu Muğla'da. Orada da benle Didem'e damat ve gelin rolünü verdiler yani canlandırmamız için. Yani ilk tanışmamız aslında orada oldu bizim. Yani oradaki tanışmamız da artık bilmiyorum o düğünde ne oldu gerçekten, hani bir gerçeğe dönme olayı oldu aslında orada. Orada tanıştık ve devam etti. Yaklaşık 10 ay sonra da hani sade bir düğünle dünya evine girdik Didem'le. Yani festivalde de şöyle anlatayım, orada işte Didem'i at üstünde gezdirmedir. Hani yaklaşık bizim adetlerimiz olan işte damat tıraşıdır. Orada hepsini gerçekleştirmiyor. Aslında bizim sade düğün yapmamızın sebebi de bizim orada hani büyük bir düğün yapmamızdı aslında. Muğla genelinde bir düğün yapmamızdı. O yüzden de kendi düğünümüzü, kendi nikahımızı biraz daha sade yapma şeyine bulduk. Yani Didem de bilmiyorum ne düşünüyor ama.
Şimdi şöyle, ben ilk gördüğümde zaten çok şaşırmıştım orada da. Yörük kızı olarak ben orada geliniydim. Yörüklerin kıyafetlerini giymiştim. O an zaten çok şaşırmıştım. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşmıştım. Çünkü tiyatroyla sadece seyirci olarak gittiğim için böyle bir şeyle karşılaşmam. Şekerdi vesaire, bu geçmişten gelen birçok yöresel, geleneksel şeyleri gerçekleştiriyordum. Karşımda Halit'i görünce zaten çok şaşırdım. Beklemiyordum açıkçası, öyle söyleyeyim. Ve sonrasında bu kadar hızlı gelişebileceğini asla düşünmemiştim. Ama iyi ki de hayatıma girmiş <laughs> diyorum. Şu anda altyapıdayım. Onunla beraber aynı yolda yürümeye karar verdik. Yollarımız orada kesişmiş aslında, öyle söyleyeyim.
Şimdi Didem'in hem eşi oluyorum hem de tiyatrodan hocası oluyorum.
Hem hocam hem kocam diyebiliriz. <laughs>